P U B G Mobile Espor Türkiye ekranlarına hoş geldiniz. Yine dokuzuncu alan programındayız ama bu sefer kadroda bazı eksikler var.
<laughs> Teker teker ayrıldı masadan dostlar.
<laughs> Masadan ayrıldı dostlar.
<laughs>
Geriye kim kaldı? Judge Tony ve Senceres kaldı. İlk önce abi ilk haftayı konuşarak başlayalım. Denizbank Wildcats'in performansı. Ya para ödülü olarak çok ciddi bir miktar topladılar. Ama tabii başarı olarak hedefleri şampiyonluk olan bir ekipti. Biz de şampiyonluk umuyorduk. Performanslarını beğendim. Kendi bölgelerinde şampiyon olan ekipler arasında. Yani gördük sonra Vampire neler yaptı ikinci lobide.
Evet, evet.
Gördük sonra S T'yi neler yaptı. Ya bu ekiplerin arasında on sekiz takımda bence gayet kabul edilebilir iyi performans.
Yani çok beni esasında tatmin etmedi. Daha yüksek bekliyordum o yüzden.
Evet.
Yani yedinci olduk ama hani bizim takımımızın kalitesi bence ilk beşe girebilecek bir takımlık. After Party'ye kalacak bir takımlık bence. Ufak tefek hatalar, işte dediğin gibi cihaza alışamamazlıklar vesaireler, ufak tefek problem yaşamaları, e bir de ilk offline tecrübeleri. on sekiz takım, oyun tarzı farklı. Yani e, H oyun oynadığınız zaman problem çıkartabilecek bir oyun tarzı var. Kimse ölmek istemiyor, öyle düşünün. Bir çember hayal edin ve herkes ilk alandan itibaren alanın ortasında bölgeler yer almaya çalışıyor. Artık bir müddet sonra alanı nereye atarsa atsın sürekli önüne iki takım, üç takım, işte sürekli bir kargaşa. sekiz skor aldılar. on altıncı oldular.
Ee, on aynen.
İki takımı vuruyorsun ama diğer kalanların hepsi bir compound'un içerisinde gizli bir şekilde duruyorlar. Bizim takım da vura vura ilerlemeyi seviyor. Pek oyunumuz da uygun değildi ama gene de e işte.
İlk maçta Vampire'ın aldığı yirmi dört skorlu bir galibiyet var. Orada ben birazcık daha ekiplerin o lobideki ciddiyete alışamadığını düşünüyorum. Ondan sonra da zaten de inanılmaz yüksek skorlara çıkan bir ekip olmadı.
Analiz masasında sürekli bizim rotasyonumuza Vampire denk geliyor ve vuruyoruz onları dedim. İkinci gün adamlar ne yaptıysa bize hiç denk gelmedi.
Ama abi ilk maçın yirmi dört killik maçın ekmeğini de yediler. İkinci gün yani bence on sıralama aldı.
Ta, yani.
otuz dört puan aldılar. Evet, şimdi Vampire'da bitirdik. Yabancı ekipleri konuştuk. İkinci haftadaki temsilcimizle ilgili de biraz konuşalım abi. Önce ben kendi yorumlarımı yapmak istiyorum. Şimdi ben sosyal medyada görüyorum. Gene dördüncü olduk. Yine dördüncü olduk. Bu lanet üzerimizden kalkmıyor. Oyuncularla da görüştüğümüzde onlar da bu durumdan mutsuz. İşte bütün kulüp olarak bir mutsuz durum söz konusu. World Invitation'ın ikinci haftasından herhangi bir P M G C'ye bilet var mı? Yok. Buradaki amaç ödül havuzu. Ödül havuzunda ben açıkçası S iki G'nin çok başarılı olduğunu düşünüyorum.
Amaç net para.
Özellikle yeni bir tane transfer var Reis. Takıma geleli çok fazla bir süre geçmedi daha.
Gayet iyiydi.
Gayet iyiydi. Zaten beş bin dolar bir bireysel e, altmış saniye içerisinde en hızlı oyuncu öldürme, en çok oyuncu öldürme kısmından bir birinci oldu.
Evet.
Takımın birazcık daha oturduğu zaman ben çok daha iyi bir şeyler yapabileceğini düşünüyorum. Tabii P M P L'de de çok zorlu rakipleri var. Orası ayrı. Hani P M P L üzerinde konuşmuyorum. Bir genel olarak konuşuyorum. Bence S iki G'nin burada çok güzel bir başarısı var. En fazla ödül toplayan üçüncü ekip. yüz on bin, yüz yirmi bin, yüz on altı bin dolar para toplandı.
yüz on altı bin.
on sekiz takım kendi bölgesinden çıkan şampiyonların olduğu bir yerde beş takım ikinci haftaya adını yazdırıyor. Bigetron Alpha yedi davetle geliyor. S T A, Damwon, Vampire kazanıp da geliyor. Bu lobide çıkıp e, bence çok iyi performans sergiliyorlar. Ben gayet tatmin oldum. Senin de düşüncelerini merak ediyorum.
Esas mesele bu turnuvanın After Party Showdown'ın esas meselesi ödül havuzuydu. iki milyon dolar ilk haftadan, bir milyon dolar ikinci haftadan, üç milyon dolarlık kocaman bir bütçe var. Yani oradan ne tırtıkladın ne kopardın kârdı. Bence S iki G başarı niyetine paranın üzerine daha devam etseydi bence yüz on altı, yüz otuz altı, yüz kırk altı da yapabilirdi.
Abi ben şuraya bir parantez açacağım. Hani ben S iki G çok zengin bir kulüp de para ihtiyacı yok diye onu yapmaya demiyorum. Şu yüzden.
Yok zaten başarı istediler.
Aynen. Şimdi
Çok başarı istediler. Ben P M P L'de çok fazla tehlikeli olacaklarına inanıyorum.
katılıyorum ben de sana abi ve e, burada aslında P M V I'nin ikinci haftasında detaylı bir şekilde takımlarımıza, yabancı ekiplere kadar değerlendirmiş olduk. P M P L yaklaşıyor zaten. P M P L ile ilgili Frozen'la bir röportajımız olacak. Ve yanımızda P M P L'in iddialı takımlarından Next Rüya'nın oyuncusu Frozen var. Erdem hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın Erdem? İyi misin? Keyifler nasıl?
İyiyim abi, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Valla bizim keyifler bomba gibi. İstanbul'a geldik. Buranın sıcaklığına falan birazcık adapte olmaya çalışıyoruz şu anda. Ve şimdi sevgili Gökhan abi hazır yakalamışken Erdem'i soruları bir bir gönderelim.
Gönderelim.
Sıkıştıralım birazcık.
Sıkıştıralım.
Buyur abi sen başla o zaman.
Kardeşim şampiyonluk geliyor mu? Önce zor yerden başlayalım.
Abi inşallah gelir. Hedefimiz zaten şampiyonluk. Her yerde şampiyonluk. İnşallah gelir yani. Oynayacağız, göreceğiz diyelim.
Erdem ben bir soru sorayım o zaman sana hızlı şekilde. Şimdi e, diğer ekipler World Invitational'da olsun birazcık kendisini gösterme fırsatı buldu. Sizin kendinizi gösterebileceğiniz aslında uzun zamandır P M P L'den sonra çok önemli bir Avrupa Şampiyonası'ndan sonra e, turnuva yoktu. Bu hazırlık süreci size nasıl yaradı? Şu anda takım içerisindeki uyum, roller olabilir, uyum olabilir. Savaşlardaki durumunuz nedir? Bize takım içerisinde birazcık anlatabilir misin?
Bünyamin de tam bize alıştı şu anda. Yeni main'e de geçtik. Ferry Pier'deyiz şu anda. Onlar e, S iki G falan olsun, ne bileyim I B olsun, e, offline turnuvaya gittiler. Biz o arada mental olarak dinlendik diyelim. Elimizi soğuk bırakmadık. Isındırdık hep oyuna girerek. Bakalım göreceğiz P M P L'de. Uzun zamandır dediğim gibi turnuva girmiyoruz sizin de dediğiniz gibi. Hani ilk hafta birazcık bizim için de adapte olacak. Hani turnuvalar uzun zaman sonra girdiğimiz için bir adapte olacak mutlaka. Ama ben başaracağımıza inanıyorum yani. Elimizden geleni yapacağız.
Ben bir soru sorayım o zaman.
Buyur abi, buyur abi.
Yani kırk yıllık su şehrini neden bırakıp Ferry Pier'e geçtiniz?
Oyun tarzımıza uymadığını fark ettik sonradan sonraya. E, ve araç bulamıyorduk su şehrinde yeterince. Bir de tam orta main olduğu için hani çok sıkıntı yaşıyorduk. Yekta etrafımızdaki kampantlar atlıyordu. Hep sorun yaşıyordu işte. Rakip takım oradan rotasyon atıyordu veya kafa atıyordu alan ortası olduğu zaman falan. Çok sıkıntı yaşıyorduk. Bir de değiştirme kararı aldık yani.
Ben de buna devam olarak bir soru sorayım abi hemen. Şu anda geçtiğiniz Ferry Pier bölgesinde en son izlediğimiz turnuvalarda futboliste bir yakınlaşma söz konusuydu. Şu andaki durum ve P M P L'deki durum ne olur?
Eğer mümkünse bizi biraz bilgilendirme şansın var mı Erdem?
Yani şu an Foot'la main fight içerisindeyiz. E, her takımın attığı gibi main fight atıyoruz. Yani iki takımın da salmaya niyeti yok gibi, biz de salmayacağız. Dediğim gibi P M P L'de göreceğiz. Hani sikimler genellikle hani el ısıtma gibi olduğu için rakip takımlar third party third'e geliyor. Hani hızlıca Ivy mesela köprüden geçip hemen direkt Ferry Pier'e kafa atıyor. Ne bileyim Fenerbahçe gelip tepeye çıkıp pusu atabiliyor veya an, e, ne bileyim ekstra takımlar da gelebiliyor sikimlere. Hani ölebiliyoruz, e, vurabiliyoruz. Ama dediğim gibi bunun nasıl işi P M P L. Önemli olan P M P L'le vurmak ve saldırtmak rakibi. P M P L'de göreceğiz diyelim.
Evet, iki tarafta iddialı abi. Geri vites yok diyor iki tarafta ama P M P L'in bir noktasına kadar devam edecektir.
Tabii.
Hızlı başlayacak P M P L.
Peki ben bir tane daha ekleyeyim buraya. P M P L'de eğer e, sıkıntı yaşarsanız oradaki main'de e, terk etmeyi düşünüyor musunuz?
Yani tabii ki de alternatif planlar düşündük, e, salmamıza karşın. Hani inat etmeyeceğiz. E, biz şampiyonluk düşünen bir takımız. E, Foot gibi hani tek amacımız main'de vurup başarı elde etmek değil, şampiyonluğa oynamak. E, dediğim gibi ölürsek salarız. Hani inat etmeyiz. Başarı yapmak istiyoruz biz onda her zamanki gibi. Hani P M G C çıkmak istiyoruz. P M G C'den tekrardan offline'a gitmek istiyoruz. Her main'i oynayabildiğimiz için sorun olmayacak. Ölürsek salarız ama ölmezsek de salmayız. Devam ederiz yani sonuna kadar.
Evet Erdem, şimdi şunu da sormak istiyorum sana. Aslında sormak değil de birazcık daha düşüncelerini merak ediyorum bu konuda. Hatırlıyorsun, senin M V P olduğun, Nexria'nın domine ederek kazandığı bir P M P L söz konusuydu. Frozen'ın da bireysel olarak eski günlerine döndüğü, ortalığı yıkıp geçen bir Nexria bizlerin karşısına çıkacak mı, yoksa birazcık daha o sürece kadar zamana ihtiyacınız olacak mı?
P M P sezon birde, e, kendi adıma konuşacağım bunu. Cidden çok çalışıyordum. Haddinden fazla emek vermiştim. O sezonda çok, e, sıkıntılı dönemlerden geçmiştik. Bizi ilk P M C'ye falan yaşımız yetmediğinden dolayı almamışlardı. E, doğal olarak bunun bir hırsı oluşmuştu bende. Bu hırstan dolayı da P M P sezon bire cidden çok çalışarak girdim. Hem eğim olarak olsun, hem strateji yönünden olsun, hem zeka yönünden olsun aşırı çalışıyordum. Fakat bu çalışmamın azaldığını gördüm. E, bu sezon olmayabilir, inşallah olur ama bir dahaki sezonda, e, çok çalışacağım gene her zaman gibi. Eski hırsımın geri döneceğine inanıyorum. Yani inşallah bu sezon olur ama bu sezon olmazsa bir dahaki sezon olacağına kendime yüzde yüz eminim. Çok çalışacağım. Bir dahaki sezon yapacağım. Bu sezon olmazsa dediğim gibi ama inşallah olur. Elimden geldiğini yapıyorum.
Şunu da söylemek istiyorum. Şimdi Nexria'nın birçok takipçisi var. Bir sürü hayranınız var. Onlar da sizi destekliyor. Bu P M P L sürecinde başarıda, başarısızlıkta sürekli sizin arkanızda. Onlara ne söylemek istersin Erdem?
Yani hepsine çok teşekkür ediyoruz. Desteklemeye devam etsinler. Onların destekleriyle şu an buradayız. Ya, e, aynı zamanda da motive ediyor bizi. Diyecek başka bir şeyim yok abi. Hepsine Allah razı olsun yani.
Gökhan abi, var mı bir sorun?
Daha sorum kalmadı. E, teşekkür ettim.
Erdem, biz de ekip olarak bütün stüdyodaki kamera arkasındakiler, kamera önündekiler size, sana ve takımına başarılar diliyoruz P M P L sürecinde. Umuyoruz ki çalışmalarınızın, emeklerinizin karşılığını alırsınız dedikten sonra biz burada röportajı sonlandırıyoruz ve programımıza devam ediyoruz.
Judge Tony yine birlikteyiz. Yalnızız bu sefer ama birazcık da.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Bu sefer neyi konuşuyoruz? P M P L'i konuşuyoruz. Kafamda biraz farklı soru başlıkları var. Yeni gelen ekipler var.
Güzel takımlar var.
Bu takımlar sence P M P L'deki oyunu değiştirir mi? Değiştirirse nasıl değiştirir?
Yani şöyle, ben şeydeki turnuvalardan değerlendireyim. Buralarda hani ülke içinde ara ara hani P M P L boşluklarında yapılan turnuvalar, scrimler vesaireler oluyor.
Evet. Evet.
İyi takımlar var. Böyle güzel, mütevazi kurulmuş, tehlikeli takımlar var. Bir kere onu söyleyeyim. Mesela Next Rüya'dan bahsedelim. Oyuncuları eski, dokunma haricinde. Yani Next Rüya'yı bile üzerler yani, öyle söyleyeyim. Öyle oy-, öyle, e, oyunculara sahip takımlar var. Tehlikeliler. Açık verdiğin an affetmez.
Bu sezon o yeni gelen ekiplerden bir iki oyuncu takım olarak kendilerini parlatıp böyle hani P M P L şampiyonu olabileceklerini zor görüyorum. Çünkü hala hazırda kurulmuş çok iyi ekipler var. Hani geçtiğimiz P M P L'de tecrübe elde etmiş. Bunlara kimi sayabilirim? Hani diğer ekipler burada alınmasın ama hani herkesin de aslında konuştuğu Fireflux, S iki G, Nextria, Beşiktaş. Ben bu sezon yeni gelecek olan ekiplerden tabii ki de olabilir. Ekipler kötü şampiyon olamaz demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Bunun altını çiziyorum.
Yok, kötü değil, kötü demiyorum ben de.
Ha ben de. Ama onların içerisinden bir iki oyuncunun böyle hani Süper Lig'de oluyor ya, bir oyuncu çıkıp gol kralı oluyor.
Ha, parlayacak. Kırcalı gibi mesela.
Birazcık yeni gelen ekipleri konuştuk. Ana ekipleri konuşmak. Ana dediğim bu arenada oynayan yıllardır e, tecrübeli ekipler var.
Tecrübesi yüksek olan.
İşte bu ekipler hakkında neler düşünüyorsun? Böyle kısa kısa yorumlarını rica edeceğim senden. Ben de bir kısa yorum yapmak istiyorum sen düşünürken. Ben Fireflux'la başlayayım mesela. Avrupa şampiyonu olduktan sonra bence gayet iyi bir uyum yakaladı ekip ve buraya artık P M P L'i kazanıp globale gitmek için geleceklerini düşünüyorum. Herhangi bir hataya tahammülü olmayacaklarını düşünüyorum ama tabii ilk haftalardaki P M P L'deki sürecim ben birazcık daha ekiplerin lobiye ısınabileceği bir ortam olarak yorumlayacağım. Nexia ekibi kendilerinin de söylediği gibi, Erdem'in de söylediği gibi bir çıkış arıyorlar. Eğer denk gelirse, şartlar oluşursa Dokunmanın ne kadar kaliteli bir oyuncu olduğunu biliyoruz ama Nexia'ya geldiğinden sonra Nexia'nın çok da ileriye bir seviyeye gidemediğini de gördük.
Nexia ile alakalı bir parantez açayım.
Buyur.
Dün kulüp sahibiyle konuştum. Diyor ki biz diyor bu sene net şampiyonuz. Çocuklar dedi inanılmaz hırslı. Takım dedi daha iyi oturdu yerine ve kesinlikle dedi bu sene dedi ikinci sezon dedi biz şampiyon dedi ayrılacağız dedi.
Evet, Nexia'yı da e, biraz böyle yorumlamış oldum. Beşiktaş.
Beşiktaş'ı dersini çalışmışlardır diye düşünüyorum. Çünkü dikkat ederseniz şimdi biz maçları sürekli izlediğimiz için hani sadece işte o ne güzel vurdu falan değil. Dikkat ederseniz Beşiktaş'ın bütün oyun hesabı, kitabı haritanın sağ tarafından başlıyor. Yani karşımıza ekranı aldığımız zaman sağdan sola inme. Genellikle stabil oyunları var. Yani ben mesela bir takımın koçu olsam, Beşiktaş main'inin yakınına bir yerine iniyor olsam bütün önlemini alırım. Beşiktaş'ı da çözerdim. Ki zaten Beşiktaş'ın başına geldi bu olay. Hatırlarsın Avrupa Şampiyonası'nda.
Geldi ama bence Beşiktaş'ın genel olarak aslında sen de bunu biliyorsun. Bazı zamanlarda özellikle atıyorum bir üç aylık periyotta haritanın farklı noktalarına daha fazla kapattığını görüyoruz. Hani hatırla S iki G'nin Gatka atladığı dönemlerde çok fazla Gatka alanı geliyordu.
Evet.
Bu sezon işte Regnum Carya'nın alanın ortasında kalıp galibiyet aldığı maçlar vardı. Rozo çok gidiyorduk biz. Rozo'nun kuzeyine.
Rozon, küçük Rozhok.
Diyelim. Hı hı.
Küçük Rozhok. Regnum Kare'de oraya yakın olduğu için direkt hemen tık tık rotasyonları atıyorlardı. Beşiktaş ekibi Gatka rotasyonlarında birazcık sıkıntılı kalıyordu. Önünde geçmesi gereken çok fazla ekip oluyordu ama bu sezon itibariyle de eğer Rozhok alanları devam ederse kuzeyli alanlar Beşiktaş'ın özellikle Erangel haritasında çok iyi işler yapabileceğini düşünüyorum.
Evet, şeyden önce benzinliğe geliyorlar fix.
Hı hı.
Yasnaya Köprüsü'nün oradan.
Evet.
Sonradan Navi Tepesi dedikleri yeri biliyorsun.
Evet.
E, L'nin karşı çapraz dağı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Oraya geliyorlar. Oradan devam ediyorlar. Yani baya baya hani dedim ya hani sabit bir oyun tarzları var ama takım muazzam bir takım. Önlerini kesmeye çalışmazdım. Ee, çok yakın girmezdim çünkü tehlikeli takımlar. Ama önlemimi kolay alırdım. Oyun tarzları benzer olduğu için üç haritada da önlemimi kolay alırdım diye düşünüyorum.
Evet, ben de sana katılıyorum ve son bir sorum gelecek artık P M P L ile ilgili. O da son şampiyon. Onları da bize kısa bir şekilde değerlendirir misin?
Şampiyon olmalarını beklemiyorum. Çünkü Denizbank Wildcats'in sen şampiyon olmasını bekler miydin mesela son günden önce?
Beklemezdim. İlk, ilk P M P L'de beklemezdim.
Beklemezdin. Çok büyük çok büyük geri dönüş yaptılar o son günlerde falan. İnsanların aklında bence şu kalmıştır. Yani bir S iki G'nin, bir Fireflux'ın ya hani Denizbank Wildcats var ama hani bak bunlar da oynadı mı oynuyor, tehlikeliler.
Şöyle de bir durum söz konusu. Ben şu anda aslında ilk P M P L'de şampiyon oldukları için onun özgüveniyle buraya geldiler, bir tane offline oynadılar. Buraya gelmediler. Riyad'a gidip oynadılar. Onun da hani motivasyonuyla birlikte ikinci sezonda ben bayağı iddialı bir takım olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani biz yapabildik. Biz şampiyon olduk. Daha yeni olduk. Bir önceki P M P L'de biz olduk. Ve oyuncuların e, sonuçta orada oynarken herhangi bir e, P M P L şampiyonluğu gibi başarıları yoktu. Ama şu anda var. Bunun özgüveniyle oynayacaklar. O yüzden ben yine bu ikinci P M P L'de de en iddialı ekiplerin biri olarak görüyorum.
İlk sekize yazarım.
Bunların tabii hepsini P M P L sürecinde canlı bir şekilde görüyor olacağız. Sizlere aktarıyor olacağız. Programımız da yine devam edecek. Tabii programımızda söylediğimiz gibi birkaç kayıp var. Bir iddia mevzuları da vardı Tony, biliyorsun.
E, tabii iddia olayı var. Kaybettik maalesef.
İddia olayı var. Judge Tony dedi ki S iki G şampiyon olamazsa dedi. Ben dedi çiğ tavuk bile yerim ama dedi hadi sizi kırmayayım tarçın yiyeyim dedi. Scott dedi ki Damwon dedi kazanamazsa sakalımı boyatırım dedi. İddialı konuştu.
Damuna mı bastı o?
Damwon'a bastı o.
Aa!
O şimdi P M P L'in sonunda böyle masmavi sakalları gelecek. Bak dokuzuncu alan mavisi, şu alttaki mavi var ya abi. Ondan yapacak sakalları falan.
Eyvah.
Ne düşünüyorsun bu iddialar konusunda?
Yani yapacak bir şey yok. Tarçın olayı pek birazcık can sıkıyor aslında da. Ben o tarçınca pek bir mantık bulamadım ama.
Aa, şu iddiayı gerçekleştirelim hocam.
Şu iddiayı bir gerçekleştirelim o zaman.
Hocam gerçekleştirelim.
Hazır mı bekliyordunuz?
Biraz öyle oldu.
Her zaman hazırlıklısınız. Sizleri çok seviyorum. Kaşık biraz küçükmüş ama tam bir kaşık değil.
Ben bunu ama ben bunu şu an burada çok püskürürüm.
Bir kaşık değil mi hocam? Hocam hiç problem yok. Bak bütün ekip bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bir şey söyleyeceğim.
Sen püskürt de biz temizleriz diyor.
Önlem alın. Bak önlem alın.
Hiç sıkıntı yok.
Temizleriz, hiç problem yok.
Önlem alın.
Ver abi ceketini istiyorsan.
Yok onda değil sıkıntı.
Bak suyum burada.
Kusarım musarım, önlem alın.
Ben ben bloklayacağım abi seni.
Abi bu bak büyük problem.
Abi bak.
Allah.
on numara sütlaç. Abi hiç öyle bir şey yok. Alabilir miyim?
Onu ben yiyemem.
Abi hiçbir ihtimal yok.
Onu ben yiyemem. Mümkün değil.
Ölümü gör abi. Buyur abi.
Mümkünatı yok. Çok büyük.
Buyur abi.
Ben bunu nereye püsküreceğim sonra?
Abi nereye istiyorsan oraya püskürt. Her yer senin, stüdyo senin. Püskürt. Püskürtebildiğin kadar püskürt. Gel abi.
Ya bu çok büyük.
Abi sen Judge Tony'sin.
Vallahi çok büyük.
Abi kaşık dedik.
Vallahi çok büyük.
Abi vallahi abi şimdi de çok büyük.
Lan orada üç kaşık var.
<laughs> Abi bir kaşık dedik, bir kaşık.
<laughs> Lan çok o çok.
Abi Judge Tony'yi bozar mı ya? Gecelerin yargıcını bozar mı ya? Gözünü seveyim.
Bozar lan.
Abi arkadaşlar bak, Judge Tony söz verdi.
<laughs>
Delikanlı adam iddiasını tutar diyor burada diyor. Ve P U B G Mobile Türkiye ekranlarında bak. Delikanlılığı görüyor musunuz bak. Kurtlar Vadisi bak.
Abi bak bir şey söyleyeceğim. Ha vallahi çok. Harbiden çok.
Tamam azaltalım.
Yani yutamam.
Çok.
Yani yutabileceğim bir seviyeye gelsin. Yani ağzıma girecek seviyeye gelsin.
Abi bence bu girer. Bunu yedin abi sen hadi. Ben tutuyorum abi, sıkıntı yok.
Çok.
Abi at suyun burada bak, hiç sıkıntı yok gel.
Abi çöp bari verin ya.
Tamam abi sıkıntı yok, her yer çöp.
Bence bence çöp verin.
Bekle abi, çöp de getiriyorum, sıkıntı yok.
Bence çöp verin.
Ayakta alalım gel abi.
Yok yok yok, böyle iyi, böyle iyi.
Abi kafayı hemen eğme de. Bak çöp de var, sıkıntı yok.
Bismillah, hadi bakalım.
Buyur abi. <laughs> Evet abi. Şimdi Good Guys takımı biliyorsun. <laughs> Nasıl abi havalar? Kalk kalk kapat.
Çok kötü.
Sizlere ne diyoruz? Abi sakin geliyorum. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Önümüzdeki haftada başka birini boyuyoruz, başka birine bir şey yediriyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Puh.